Hucurat Suresinde okundu. Yine burada Resulullah Efendimiz'e itina, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve Resulullah Efendimiz'e itina, Allah ve Resulü'nün önüne geçmeyin buyuruyor. Öyle bir itina ki bu eshab-ı kirama indi. Aranızda konuştuğunuz gibi Resulullah'ın huzurunda konuşmayın. Aksi halde amelleriniz boşa çıkıverir dedi. Eshab-ı kiram bu ayet indikten sonra Resulullah'ın huzurunda çok kısık sesle konuşmaya başladılar. Yine burada bir vaka var, onu da zikredeyim. İmam Malik Ravza'nın imamı. Halife Ebu Cafer geliyor. Ebu Cafer Mansur geliyor. İmam Malik'e bazı sorular soruyor. O sorunun cevabı Ebu Cafer Mansur pek hoşuna gitmiyor, sesini yükseltiyor halife olduğu için. Orada İmam Malik, ey halife de burada sesini kıs diyor. Bak diyor, bu ayet diyor, senden çok faziletli insanlar üzerine indi diyor. Başını önüne eğiyor halife. Peki diyor, ya imam diyor, burada dua ederken diyor, Ravza'ya mı döneyim, Kâbe'ye mi döneyim diyor. Şifa-i Şerif'te. Yalnız diyor, burada diyor Ravza'ya dön diyor. Çünkü de Adem Aleyhisselam'dan en son insana kadar bütün müminler ona muhtaç buyuruyor. Resulullah Efendimiz'e olan itina bir takva imtihanı olarak Cenab-ı Hak bildiriyor. Resulullah buyuruyor, Cebrail bana öyle bir telkin etti ki, ya Resulallah, senin ismin geçer laubali kalır. O rahmetten uzak olsun dedi. Hatta burnu sürtülsün dedi. Allah'ın bu kadar büyük ikramının farkında değil. Bir grup da gelmiş, onu dışarıdan Muhammed çık dışarı görüşeceğiz dediler. Cenab-ı Hak onlar aklı olmayanlardır buyuruyor. Nezaketten uzak insanlar olduğunu bildiriyor. Velhasıl Cenab-ı Hak elhamdülillah bize böyle bir en yüce bir peygambere elhamdülillah lütfetti, ihsan etti, ikram etti. Cenab-ı Hak inşallah Resulullah Efendimiz'e layık bir ümmet olmanın gayreti içinde oluruz inşallah.